Son zamanlarda gördüğüm en aç kedi. Önce bir tane ciğer verirken ekmek arasına saldırdı, elimden aldı. Sana yok dedim. Sonra masaya çıktı. Üflüyorum yüzüne. Kedilerin yüzüne üfleyince huysuzlanırlar, hoşlanmazlar ve giderler. Gitmiyor. Ayranlığımdan içti biraz. Sonra buraya çıktı. Şimdi besledim besledim, hala yemek istiyor. Çılgınlar gibi acıkmışım. Ne oldu yavrum sana, sen niye bu kadar acıktın? Sonra ekmeğime saldırdı. Yeter, doydun değil mi? Bak bekledikçe doyuyorsun. Biraz daha vereceğim sana da biraz sakin ol. Sakin ol. Al. Yine geldi ekmeğime. Sanıyorum ekmek senin olacak. Hadi al. Al arkadaş, bu kadar acıkılır mı yahu? Sen mi antrenman yaptın? Saatlerce. Oh, biraz daha ayran alır mısınız? <laughs> Şişt, dökeceksin ayranı. Ayran dökeceksin. Hadi bakalım. Soğan muğan ne varsa götür. Oh, oh, domates de al biraz. Yavrum benim ya. Herkes senin kadar acıksa keşke. Şu açayım senin için, servis yapayım. Oh. En sevmediğim şeylerden birisidir insanların yemediklerine paylaşmaları. Kendilerinin olmadığı fotoğraflarda masaları var. Kendilerinin olduğu masalarda <laughs> yemekler daha ön planda. Ama ben şu an istemeden yediğimi yayınlıyorum. Sebebi malum. Yayınlayacaksak böyle yayınlayalım yediklerimizi. İşe yarasın yediklerimiz. Oh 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 oh. Ekmeği de bana kalır artık. Başladığın aynı anda devam edeceksin bu arada. Bana bırakmayacaksın umarım. Gerçi ben içerim. Benim için sorun yok. Ben neyin pis, neyin temiz olduğunu sanıyorum daha iyi biliyorum çoğu insandan. Bize bunların nasıl hazırlandığını, ah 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 ne şartlarda hazırlandığını görmezden geliyoruz. Sanki yediklerimiz pırıl pırılmış gibi. Kedi dokundu, pislendi. Hey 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 hey. Koca bir kandırmaca. Bu konuda kendimizi kandırmayı çok iyi biliyoruz. Her şey tertemiz. Kedi dokundu, köpek dokundu, kirlendi. Hiç de öyle değil. Oh of, çocuk ekmeği bile yiyor. Parmağımı da yeme arada. Vay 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 vay. Sana ne oldu? Boşuna sana kızdım. Vahşisin diye. Boşuna eleştirdim. Sana vermeyeceğim dedim. Hayvancağız geldi masaya saldırdı.
Hmm, zerresine kadar tüketiyor eti. Tebrik ederim. Senin daha çok ihtiyacın varmış protein. O yokuşları sen değil. Şu ben değil, sen çıkmışsın. Boş ver polisi. Polis geldi. <laughs> Evet, polis bey <laughs> şikayetçiyim. Ekmeğimi zorla elimden aldı. O kadar tatlı, o kadar şirin ki. Yok, ben sana yine bir şeyler alayım ya. Sana buradan ne alayım? Kasaptan sana çiğ et alayım. Boş ver pişmişleri, haşlanmışları. Daha faydalı senin için. Daha gerçek et. Ekmeğe devam edebildiğin kadar sonra kasaba gidelim. Ya da yok, sana bu kadar yeter yeter. Kim bilir ne aç kediler var şimdi. Haksızlık olmasın. Seni sonuna kadar mı doyuracağız yani? Ekmeğimin yarısını yedin. Vay canım, sen çok açsın mecburen mecburen. Ee, kolay gelsin. Ben bir yarım daha alabilir miyim? Yarım daha alayım. Bu arkadaş benimkini yedi. Doymadı, beraber yiyeceğiz. Tamam, acele etme, acele etme. Beraber öbürkünü de yiyeceğiz. Acele etme. Ekmek yeme. Allah Allah, Allah Allah. Sen adadasın. Ya bu çok kötü bir konu. Bak şimdi hatırladım. Ben seneler önce adada besleme yaptım. İnsanlarla sohbet ettim. Bana dediler ki, esnaf dedi hem de bunu. Yazın burada aç kalmıyor bu hayvanlar. Çünkü çok insan var. Dışarıdan gelenler var. Ama dediler kışın kimse olmuyor burada. Yerli halk var ve kediler aç kalıyorlar. Köpekler aç kalıyorlar dedi. Ah, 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 ne kötü bir şey değil mi? Yerli yabancı turistler geliyor, hayvanları besliyor. Onlar olmayınca hayvanların durumu bu. Ya ada insanlarını çok seviyorum. Çok iyiler ama güler yüzler ama. Bu enteresan bir şey.
Hadi artık yeter.
Yesin yesin, ben onun için söyledim.
Ha, yesin. Yok, ben yemez dedim abi. Ekmeği
Yiyor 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 baksana. Şey, bu, bu ekmeği sen bu tepsiyi al istersen.
işte ben de onu alayım diyorum zaten.
Ha, anladım anladım.
Bence artık yemesin abi. Sen sen bilirsin.
Niye? Yesin ya. Bunda bir gariplik var, bu çok aç.
O hep yiyor abi. Buradakilerin hepsi aç.
Neden? Burada insan yok mu?
Yok abi, ona veriyoruz zaten, fark etmiyor yani. Yine istiyorlar. Biz veriyoruz da kendimizde.
Yeterince vermiyorsun demek ki, koklatıyorsun.
Aa, herkese veriyoruz abi burada. Bir sürü kedi var yani.
Ya burada hep söylüyor esnaf. Kışın açlar diyorlar. E, yazın gelen turistler besliyor diyorlar. Veriyormuş. Evet, verdiğimiz o kadar belli ki. O kadar belli ki verdiğimiz. İstemeden onu da çekmiş oldum. Yüzü çıkmamıştır umarım. O an ekrana bakmıyordum ben. Şöyle açayım senin için. Ya soğanı falan boş ver. Direkt etlere dal.
Diğer kediler gelmiyor. Çok ilginç. Beslediğim yine kediler vardı burada. Allah Allah, ben oturduğumda gelmişlerdi. Birileri kovmuş olamaz. Ya bakın ne buldum, gördünüz mü? İyilik yap, iyilik bul derler ya. Al para buldum işte. Uğur parası buldum. elli kuruş sanırım. Evet, elli kuruş buldum. Yaşasın. Bunu cüzdanımda baş bölümde saklayacağım. Baş köşede. Para göz olma. Para göz olma. Hayır, benim verdiğime de müdahale edecek beyefendi yani. Daha fazla ısrarcı olmasa iyi olur. Verme abi diyor, biz veriyoruz. Vay be. Bir parça kedi hem sizden yedi hem benden yedi ama doyamadı. Kediler sorumlu sorumlu, onlar doymuyorlar. Hmm. Evet evet, hayvanlar doymuyorlar, çok yiyorlar. Veriyoruz yine istiyorlar, ilginç. Bizim gibi bir kere yiyip aylarca yemek yemeden duramıyorlar. Devamlı acıkıyorlar bunlar. Patates yiyor. <laughs> Patates yiyor. <laughs> Evet, hiç patates vermemişsiniz. Hep et vermişsiniz. Hayvan patates özlemiş. Yavrum patates niye yedin? Et mi yok orada? Bak içi eti do içi et dolu. Allah Allah yavrum benim ya. Patates yedi hayvancağız. İlginç. İlginç, bakayım karnı şişiyor mu? Yok, o bacakmış. Ye be yavrum. Çatlayıncaya, patlayıncaya kadar ye. Kalanları da ben yerim. Soğan. <laughs> Patates de kalmayacak. Soğan, maydanoz, domates. Kardeşimin kedisi domates de yer. Baran'a selam olsun burada. Aa, çekilecek misin yoksa sofradan? Devam, devam, devam. Devam. Vahşisin ya, nasıl kızmıştım. Şimdi kendimden nasıl utanıyorum biliyor musun? Beni utandırdın be yavrum. Gerçekten utandırdın. Saldırmanın sebebi varmış. Senin gibi zarif, nazik bir kedi. İnce bir kedi nasıl saldırır ki? Evet, biraz da buradan araştırma. Soğana baktık, beğenmedik. Ekmek. Ha, orada bir et var, güzel. Maşallah maşallah. E gerçekten. Şimdi sen de bayağı yiyormuşsun kız. Sen dişi misin? Eski bir arkadaşım yüzüne bakarak dişi ya da erkek olduğunu anlıyordu. Ben onu hiç öğrenemedim. Öğrenmedim. İlgilenmedim bu konuyla. Biraz da domates. Bakın et olduğu, olan bölümünden uzaklaştı. Oradan başka bir şeyler, başka lezzetler peşinde bu arkadaş.
E, soğan yiyecek. Evet, bir kedi soğan yiyecek, vazgeçti soğandan. Yine ete yöneldi. E, bir parça daha et aldı. Parçalıyor sağ tarafıyla ağzının. Sonra ağzının ortalarına götürdü ve yuttu. Etrafa bakıyor. Ben ne yapıyorum burada diyor. Ben ne Aa, Nurten, Nurten Hanım'a, Nurten anneme, Nurten halama. Canım Nurten halama selamlar olsun. Ben Heybeliada'da e, rıhtımda yürürken deniz kenarında başımı sol tarafa çevirdim. Baktım ki bir masada bir leylek, özür dilerim martı, masadaki yiyecekleri yiyor. Bir hanımefendi de onu kaydediyor. Ve ben de onları kaydettim. Fotoğraflarını çektim, videolarını çektim. Ee, sonra yanına gittim, konuştum, tanıştım. üç sene oldu sanırım. üç senedir görüşüyoruz ve kendisi hala İstanbul'da şu an. Almanya'dan gelmişti. Ee, buradan selam olsun ona. Ve o onu gülerek izlerken Martı'yı, arkadan garson geldi ve Martı'yı kovdu. Allah'ım, çok kötü bir sahneydi. O güzelim sahneyi bozdu. Masadaki yiyeceklerin sahibi müşteri. Bu an oranın hükmedicisi müşteri. Benim Nurten annem. Siz niye müdahale edersiniz garson bey? Hmm, bu arada benim vapurum var. yediye on geçe saat kaç acaba? Neyse. Daha vardır elbet. Olmadı. bir saat on dakika buralarda üşür beklerim. Isınmak için bisiklet sürerim. İyice ölürüm, yorulurum. İyice acıkırım. İkinci öğünü beraber yeriz. O zaman biraz sana ayıracağım. Sonra ben devam edeceğim. Saate de bakacağım. Yoksa sonuna kadar, hadi sonuna kadar çekeyim. Sonra demesinler ki biz izlemek istedik. Kedi ne kadar yedi? Nerede durdu? Karnı ne kadar şişti, karnı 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 karnı. Soğan da yedi mi? Domates de yedi mi bu arkadaş? Oh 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 oh. Bisikletimin yol bilgisayarında saat var ama oraya da gitmek senden uzaklaşmak anlamına gelir. Ve ben bunu kaldıramam. Ben bu acıyı kabullenemem. Bir patates daha gidiyor. Evet, gördünüz mü sevgili seyirciler? Bir patates daha kedimizin midesine doğru yol alıyor. İlginç. Tamamını yemedi. Patatesin bir kısmını, yüzde yirmilik kısmını yedi, geri bıraktı. Onu et sanıyormuş meğersem. Patates olduğunu bilmiyormuş. Şimdi ne yiyebilirim diyor. Ne bulurum buradan kendime göre diyor. Bakıyor, kokluyor. Değişik tatlar peşindeyim diyor. Ben bir gurmeyim. Soğan. Soğan, et. Hayır. Karışık tam göremiyorum. Ne yiyorsun sen şu an? Soğana doğru gitti. Hayır, onun altındaki eti aldı galiba. Patates. Bir patates aldı bıraktı. Onun patates olduğunu anladı.
Evet. Kedimizin duyu organlarında problem var. Yeniden patatese doğru yöneliyor. Doğru açıdan çekmeliyim. Yeniden döndü dolaştı. Ne bulabilirim kendime göre? Değişik bir tat, değişik bir lezzet, besleyici bir şey dedi. Sen hamile olabilir misin? Bu kadar beslenmeyi önemsediğine göre belki hamilesin. Karnına hiç bakmadım senin. Olabilir. Karnın biraz şişik olabilir. Genç bir anne misin yoksa? Evet, bir şey bul. Oyuna döndü iş. Yiyecekle oyun olmaz. Ne buluyorsun orada? Orada bir et parçası var. Alırsın onlardan canım. Sen bir kedisin. Al, çekiyorum. Evet. Bir parça daha et yedik. Geriye ne kaldı? dokuz on tane parça. Onları da ben yiyeceğim. Evet. Dün vapurdaki kediyi yayınladım. Onu suyla besledim. Su içirdim. Çok susamıştı. Bugün de çok aç bir kediye denk geldim. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet. İlk ekmeğimin yarısını olmasa da hadi yüzde yirmi, yüzde otuzluk kısmını yedi etlerin. Hadi yüzde yirmi diyelim, abartmayalım canım. Şova gerek yok. Ama ikinci ekmeğin resmen yüzde altmışını etlerin. Patateslerin yüzde onunu. Evet, bir köpüş geliyor buraya. Uysal bir köpüş kuyruk sallıyor. Evet. Köpüş. Kalanı ben yiyeceğim, kusura bakma. Kalan benim. Aa, çok uysal baktı kedimize. Kedimize, köpüşümüze baktı. Evet. Kediyi başka türlü uzaklaştıramıyoruz. Uzaklaştırır mısınız beyefendi ya da hanımefendi bu kediyi masamızdan? Hı? Ama kibarlıkla lütfen. Böyle uzaktan tedirgin ederek. Çünkü benim gitmem gerekiyor. Hava soğudu. Daha eve tırmanacağım. Maltepe'ye gideceğim. Oradan eve tırmanacağım. Üşüdüm. Üşüdüm, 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 üşüdüm. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Siz bambaşka şeylersiniz. Ama yok, hayır, lütfen ama lütfen. Seni doyurmaya kalksak dükkanı kapatırız. <laughs> Sabaha kadar da az. Kediş hadi hızlan artık. Saate bakmak zorundayım. Videoyu durdurmak zorundayım. Hadi git sen. Git git. Ya da ben karışmıyorum. Ne olacaksa doğallığında olsun. Spontan olsun. Evet. Evet, kedimiz doydu doydu da. Ben yine acıkacağım. Sonra adım durup durup acıkıya çıkacak diye ne kadar yiyebilirsem kar düşüncesinde sanırım. Değil mi? Devamlı acıkıyormuş bu da yani. Veriyorlarmış, veriyorlarmış, acıkıyormuş. Sen de öyle misin? Sen de öyle misin? He? Hiç yan gözle bakma valla, ben yiyeceğim kalanı. Ben. Ye be, ye be, sen de kalanı ye be. Al. Al arkadaş, ben eve gidiyorum ne de olsa ya. Ben eve gidiyorum ne de olsa ya. Vallahi. Oh. Evde bir şeyler yeriz artık. Ekmek, simit, kuru ekmek buluruz.
Al al al. Kediş, geri kalan o yiyecek. Sen doydun. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Hayvanlara daha iyi bakın. Dün de söyledim. Belki onlar bizden daha kıymetli. Hiç belli olmaz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kediş, sıra köpüşümüzde.